Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, mod çok hızlı girdim. Modern Ops'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu benim başım var mıydı arkadaşlar? Kapşon. Kapşon ekstra sağlık beş veriyor. Bu bir şey vermiyor. Kapşonu bir tık yükselteceğim. Hadi iki tık olsun. Bunu giyelim. Ekstra hareket hızı da veriyor çünkü. Buna yükseltmeyeceğim. bin beş yüz fazla çünkü. Girelim. Biraz tipsiz karakterimiz, evet. Ama yine de yani kapşon ekstra hız sağlıyor. Ekstra can sağlıyor. <coughs> Hastayım biraz. Önceki videolarda da söyledim zaten. Roblox, Roblox çekecektim. Normalde Roblox çekemiyorum. Neden bilmiyorum. Telefonda sorun var bir tane. Telefonda oynuyorum çünkü. Bilgisayarım yok. Neyse. O konulara çok girmeyeceğim. Ya zaten bilgisayardan oynamaya da alışık olamam ben. Bilgisayarı çok seven birisi değilim. Hadi gelin ya. Radar da basamıyorum ki. Aha burada. Arkasından gideceğim. Nerede? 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 Buradadır kesin. Nerede oğlum bu adam? Aha şurada. Dedim oradadır diye. Aha burada. Burada bir adam var. Bu adam mı? Agaş. Oo, oo mermi bitti, mermi bitti, mermi bitti, mermi bitti. Geliyor, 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 geliyor. Hayır gelme. Hayır, hayır, hayır. Yok öyle bir dünya. Yok öyle bir dünya. Yok öyle bir dünya. Hayır, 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 hayır. Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Ölmedim, ölmeyeceğim. Pat pat. Şunu öldür. Şunu da öldür. Öldüremedim. Bas iğneyi. İğne bas. Oha mermim kalmamış. O silah bana lazım. O silah bana lazım. O silah bana lazım. Alın size. Aa el bombası gitmedi. Neyse sıkıntı yok. Ben de radar kullanıyorum lan, ne oldu? Hani? Ben biraz canlandım arkadaşlar. Önceki videolara göre. Ruhsuz gibiydim önceki videolarda. O arkadan gelmiş. Tamam. Hayır yanlışlıkla bastım. Yanlışlıkla bastım. Bana bir şeye bedel oldu yine. O yüzden bir tık dikkatli oynamam lazım. Her yere gitmemem lazım öyle. Daha çok seviyorum hocam.
Yuh, kaç kişi geleceğiniz daha? üç dört kişi geliyorsunuz, beni öldüremiyorsunuz bir türlü. Kasap yardım. Üf. Ariba ariba. Aa, bir de bunun lazeri de varmış, daha uzağa vuruyor bu. Tam karşıda. Vur vur vur. Tamam. Bastım iğnemi. Karşıda birisi var mı? Karşıda birisi var. Reloadla tabancayı. Vur. Abi. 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 Ha, otuzmuş. üç değil. Hayır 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 hayır, yok öyle bir çüş. Lan iki silah mermisi de bitti. Yuh. Silah ver, silah ver, silah ver. Heh. Şuraya scope basıyorum. Ha, geldi. Vur vur vur. Pilot. Amansız ne? Bu arada benim iğnem bitti ha. Acil iğneye ihtiyacım var. Ya da dikkatli oynayacağım. İğne bulunmuyor oyunda. Vur vur vur. Vur. Vur kaç, vur kaç, vur kaç. Vur vur vur. Ben buradan gidiyorum. Hoppa, burada da değilmiş. Zort. Arkadan mı dolanacağız? O geldi geldi geldi. Kaç kişisiniz? Şuraya bir bomba. Ah. Ah sana bombik. Abi! Abi! Kaç kaç. Abi. Yapabileceğim bir şey yoktu ki. Yani. Zafer. Biz teröristmişiz ya. Bir maç daha girelim. Sonraki maçta bitirelim. Aa, kutu vardı. Anahtar. Öfke. Yayın. Yaygın pardon. Yayın. He. Benim şeyim nerede? Profil resmim. Benim profil resmim nerede? Heh, şu. Huhu. Çok güzel gözüküyor.
Zırh yükseltmeyeceğim. Şuradan donanım. Donanım ne ya? Yok, donanım değil. Battle Knife. Butterfly. Ya bu bana çıkmadı mı? Yok ya, ben hiçbir şey demiyorum. Bu bana az önce çıkmadı mı? Ya vallahi hiçbir şey demiyorum ya. üç yüz seksen. Karambit üç yüz seksen vuruyor. Ben bir de şeyle denemek istiyorum. Bunu, yok bunu açmamışım lan. Pompikle. Ama bu dört değil mi? Pompalıyla girelim. Hadi bakalım. Bu arada pompalı çok oynamadım. <laughs> Hatta hiç oynamadım bu oyuna pompalı. Nasıl olduğunu bilmiyorum o yüzden. A K gibi olmadığını biliyorum. Nerede bu adam? Şuradan dolaşıyor. Niye sıkmıyor? Vur. Vur kafasından. Lan nerede bu adam? Adam nerede? Ha, vurdum. Ne olur. Oğlum pompalı çok zormuş. Ben bir daha pompalı oynamayacağım. Pompalı gerçekten çok zor vurdu. Vur. Tamam, radarımı atayım abi. Oha, o ne? Kaç kişi geliyorsunuz? Öldü. Kafadan vuruş. Kafadan vuruş iki üç üç. Yenile abi mermi. Şurada var. Ben gelmiyor daha, tamam. Kardeşim ol. Abi! Nasıl? Uhu. Karambit. Gel buraya karambit diyeceğim seni. Bıç bıçlayacağım seni. Tak tak tak. Tak tak. Kullandım radarı.
Şu kapıyı bir aç.
Git git ya. Annem çıldırdı. Şok şok şok.
Ah, şunu silahını alayım direkt. A K alacağım. A K'yi de aç. Kaç kişi geliyorlar? Hocam. Hocam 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 hocam. Bu adamlığa yakışmıyor. Adam ya yakışmıyor oğlum bu ya. A K'yi de almadım ki, pompalıyla geziyorum etrafta, ne yapacağım? Uzaktan da ateş etmiyor ki. Ha, iyi bari silah buldum. O ölme ölme ölme. Tamam. Şurada birisi de. Bu ne? Yuh. Adamların kostüme bak. Şurada birisi daha mı var? Bizimki halleder o. Şurayı tutuyorum. Geldi birisi. Tamam. Lazeri de varmış. Üf, alttan gelmeye çalışacaklar. Tamam. Oo, burada. Yuh. Ya abi duvar arkası da vurmayın ama ya. Of. Attım adamı. Hadi oğlum. Aldım. Öldü. Geliyor birisi daha. Uhu, çok güzel. Ah, aa, yandan geldi, yandan geldi, yandan. Al el bombası. Ah, sağ bomba. Pat. Üf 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 üf. Üf, çok güzel el, el bombası. Kabul edin. Aha, burada bir... Ne yapıyorsunuz oğlum? Kafaya bak ya. Ah, aldım bunu. <laughs> En azından daha iyidir. Bu arada iyi toruyor ha. O ne lan? Adam hile. Çüş. Bazuka kullanıyor. Vur. Ah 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 ah. Oo, oo, buradaymış.
Hehe. Arkadaşlar bu videoyu burada bitireyim. Çok güzel iki zafer birden aldık. yedi seviye olduk. Hadi bir tane kutu açalım. Sonra bitireyim videoyu. Beceri puanı, taktik kaskı ve M altmış bir çıktı. Yarın, yarın videoda görüşürüz arkadaşlar. Ve bay bay.